Bakın arkadaşlar. Sahtekarlığa bakın. Şu görmüş olduğunuz bakır boru değil mi? Şu. Şu bakır boru değil mi şimdi? Normal klima bağlantısı bakır boru. Bu da klimanın dış ünitesi. Bakın ben de bunu bakır boru olarak biliyordum ama şimdi şuraya bakın. Bakın. Bakın olduğu gibi boyama. Olduğu gibi boyama. Bu da dış kabı atmış buradan. Al. Sahtekarlığın boyutuna bakın. Gördünüz mü? Normal alüminyum borunun üzerine sarı boyayı vurmuşlar. Bakır boru diye yutturuyorlar. Yok alüminyonsa buna niye sarı boya vurdun? Niye bakır görünümü verdin? Bakın. Şuna bakın. Hah. Bakın burada gelmiş. Normal klimanın gaz sirkülasyon boruları bunlar. Bakır olması lazım. Görüyorsunuz değil mi sahtekarlığı? Vallahi bizden hiçbir şey olmaz.